Merhabalar sevgili aslan burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle astrolojik olarak aslan burçları neler bekliyor bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Sonrasında ise arkadaşlar açılımımızı yaptık. 15 gün içerisinde sizleri neler bekliyor diye bakacağız canlarım. Öncelikle sevgili aslan burçları, Mayıs ayı 2025 sizi neler bekliyor? Burada özellikle arkadaşlar estetik, gelirlerle ilgili konular, finansal konular, aşk ile ilgili güzel gelişmeler, şanslı bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Birazcık böyle zorlu süreçlerde, şöyle söyleyeyim, yaşadığınız zorlu süreçlerin size getirdiği bir takım rahatsızlıklar ya da bu psikolojik anlamda olabilir, bedensel anlamda olabilir, bir takım izler bırakılan konular varsa, bu ruhsal olarak olabilir, fiziksel olarak olabilir arkadaşlar. Bir takım eksik, gedik, sıkıntı çektiğiniz konular ile ilgili sağlık, güzellik ne varsa tedavi etme zamanı. Hani kendinizi iyileştirmek, artık kendinizle ilgilenip yenilenme zamanına gireceğiniz bir süreç. Fiziğinize ve ruhunuza reset atma zamanı geldi arkadaşlar. Burada hayatınızda olmayan bir şeyler varsa ve bunun olmasını çok istiyorsanız, hani böyle bir konu, hani bir şeyi çok istiyorsunuz, istiyorsunuz bir türlü olmuyor ve bunu sürekli kafanıza takıp öyle mi olur, böyle mi olur, oldu mu, olmadı mı, oldu mu, olmadı mı deyip kendinizi strese sokmayı bırakmanız gereken bir süreç. Şimdi ev yuva ile alakalı <clears throat> bazı gelişmeler olabilir. Ev alıp satmak, ev yenilemek, ilişki ve eşle alakalı problemler yaşıyorsanız artık bu konuda tamir edilebiliyorsa, tamir edilemiyorsa gerçeklerle yüzleşip kabul etme zamanı. Bir şekilde burada yeni projelere başlayabilirsiniz. Şanslı olabileceğiniz bir dönem olduğunu görüyorum. Ama bu durum arkadaşlar, şimdi şöyle bir konu var. Aşkta ve işte ya da mal mülk konularıyla alakalı size şans getirecek bir sürece giriyorsunuz. Özellikle de Haziran ayı arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Tabi burada ne var canlarım? Biliyorsunuz Satürn'ü geçmiş bağlantılı sıkıntı yaşadığınız konular varsa, Burada özellikle ayın 25'inden sonra Satürn'e ilgili birazcık ufaktan tekrar eden sınanma durumları olabilir. Derslerinizi aldınız mı almadınız mı bunlarla alakalı ufak bir sınav durumu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burada aslan burçları önümüzdeki 2,5 sene hayatınızla ilgili farklı yönde gelişmeler olabilir. Yani burada belki hayatınızla ilgili 2,5 sene bazı değişiklikler yaşayacak olabilirsiniz. Süreçte bunları da anlatacağım arkadaşlar. Ama şimdilik bu kadar diyoruz ve açılımımıza yaptık arkadaşlar. Başlıyoruz. <clears throat> Şimdi burada canlarım önümüzdeki süreçte adaletle ilgili konular olabilir. Birincisi bu. İkincisi burada size adil olunmadığını düşünüyorsanız ya da siz bir şekilde birilerine haksızlık yaptıysanız ilahi adalet konuları olabilir. Şimdi burada arkadaşlar bir ilişkiniz olabilir. Biriyle barışmak, buluşmak, bir araya gelmek isteği içerisinde olabilirsiniz. Bu bir ortaklık olabilir, bir evlilik olabilir, bir işbirliği olabilir. Burada dön dolaş başa sardınız. Hani yapıyorum yapıyorum, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum deyip böyle hani tekrardan bir kısır döngüye giren konular var. Arada bir şekilde arkadaşlar anlaşmazlıklar var. Bu anlaşmazlıklar da çevre faktörü dolayısıyla yaşanıyor olabilir. Yani bu atıyorum iş çevresi olur, aile olur, anlatabildim mi? Böyle bir süreç var. Artı burada şimdi hepinizin muhtemelen yeteneklisiniz. Bir takım yetenekleri var. Hani yapabilme potansiyeliniz yüksek aslında. Ama burada o kısır döngüye girdiğiniz konularla ilgili işin içerisinden çıkmak isteyip de bir türlü çıkamama durumu var. Şimdi burada arkadaşlar bu bir büyük bir işbirliği içerisinde olabilirsiniz. Hani çok büyük bir firmada çalışıyorsunuzdur. Bir sürü insanın çalıştığı bir firma olabilir. Ya da burada bir takım maddi çıkarlarla kurulan bir birlik durumu var. Bunun içine aile giriyor olabilir. Hadi diyelim aile girmiyorsa da bir ilişki olabilir. Bir evlilik olabilir. Ama maddiyat da işin içerisinde, öyle söyleyeyim yani. Böyle bir konu var.
Şimdi dediğim gibi biriyle barışmak, anlaşmak, bir araya gelmek isteği olabilir. Bir ortaklığın içerisinde olma isteği olabilir. Bir evliliğin içerisinde durma isteği olabilir. Burada bir şekilde ama bir babadan, bir patrondan ya da birazcık böyle kendisini düşünen bir karakterden dolayı, hani egoları yüksek bir karakterli bir kişi olabilir. Dan dolayı ya da atıyorum ondan dolayı değilse de bu kişiyle bir kısır döngü yaşama konusu var. Bu bir patron olabilir, bir baba olabilir. Böyle sözü geçen birisi olabilir artık böyle bir kişi. Burada da bir kaos yaratan kişiler var. Hani birilerinden alacak verecek meseleleri maddiyatla ilgili konular dolayısıyla bir şeyler bekliyor olabilirsiniz. Ve bu konuyla alakalı tartışmalar oluyor olabilir. Hani bir mücadele ediyor olabilirsiniz ama burada maddi alacaklar da var yani. Hani böyle bir konu olabilir. Evet. Ya da burada arkadaşlar siz çok emek verdiniz. Hani bir çevre var. İş çevresi olur, arkadaş çevresi olur, etrafınızda bulunan kişiler. Şu anda anlaşamadığınız belki. Ve bu emeklerinizin karşılığını almak istiyorsunuz. Olabilir. Evet. Burada sürekli bir şeyleri dengede götürmeye çalışmak var. Yani aileyle iş olabilir, çevreyle iş olabilir, ilişkiyle aile olabilir. Mesela bir şeyleri sürekli böyle orta ayar tutma isteği içerisinde, dengeli olma isteği içerisinde olduğunuzu görüyorum. Evet. Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar ne olabilir? Bir ilişkiniz, bir ortaklığınız varsa burada işin içerisinde tutkular ya da aşk durumu olan bir kişi. Birazcık da böyle hayatla ilgili mantıkla ilerlemeyi tercih eden birisi olabilir. Su ve toprak etkili bir kişi olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani bu böyle olmayabilir ama böyle olabilme ihtimali de var.
Hayatınızda böyle birisi varsa bu kişiyle barışıp bir araya gelip bir uzlaşma içerisinde, uyum içerisinde olmaya çalışma isteği. Hani bir evliliğiniz varsa da atıyorum, ortak bir noktada buluşup dengeli bir şekilde uyum, barışmak, zorlandığınız şeyleri derleyip toplamak. Atıyorum kavgalar, zorluklar yaşadıysanız burada birazcık derleyip toplama çalışmaları. Ve birazcık da arkadaşlar burada kendinizi ilahi sisteme bırakmak. Takdiri ilahi. Artık başımıza ne gelecekse Allah bilir yani, ben o şekilde kendimi bırakıyorum hani ilişkime. Ama burada hani tamamen diyorsunuz ki ne olursa olacak artık yani böyle. Şimdi bunu bırakırken de arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor. Acaba burada seçimlerinizi yapmak korkusuyla, hani hayatla ilgili kendi seçimlerinizi yapabilmek korkusu yüzünden otoriter gördüğünüz bir figüre kendinizi teslim mi ediyorsunuz? Hani böyle de bir durum var. Hani kölelik gibi. Hani kendi iplerinizi başkasının eline veriyorsunuz. Ama bunu acaba kendi hayatınızda tek başınıza ilerleme korkusu ile mi yapıyorsunuz? Hani böyle de bir durum var. Ona da dikkat edin yani. Şimdi burada ben bir şey gördüm. Bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Burada bir şimdi bak, haksızlık olabilir. Adaletle ilgili konular olabilir. İşin içerisinde size haksızlık yapan bir uzun vadedir bir arada olduğunuz bir aile olabilir. Bazı kişiler olabilir. Büyük aile olabilir. Şimdi benim burada çocukla alakalı bazılarınız için meseleler olabilir. Hani bazılarınızın çocukları vardır. Hani burada bir karar verilmek isteniyor. Adil olunması gerekiyor. Çocuklarla ilgili belki konular var. Büyük aile ya da maddi konular işin içerisinde olabilir. Ondan sonra burada arkadaşlar bazılarınız için şunu gördüm. Yani onu da söylemek zorundayım. Şimdi sizin kendi büyük aileniz ile ilgili Geçmişte çocukluktan gelen bir takım travmalar olabilir bazılarınızda. Hani ayrılmış bir ailenin çocuğu mesela iseniz ya da işte ne bileyim böyle haksızlık, adaletsizlik yapıldığını düşünüyorsanız size aile, büyük aile dolayısıyla çok yoğun duygu vermek yerine size isteksiz davranıldıysa ya da istediğiniz ilgiyi, sevgiyi bulamadıysanız ya da istenmeyen gibi hissettiğiniz bir aile varsa, çocukluk travmaları bu şekilde olabilme ihtimali olan arkadaşlarım için söylüyorum. Burada bir şekilde hani geçmiş bağlantılı kaderin getirdiği size bir takım etkiler ile burada arkadaşlar seçimlerinizi bu yönde yapıyor olabilirsiniz. Yani şimdi bu seçimler ne ile ilgili arkadaşlar? İşle alakalı, aşkla alakalı, eşle alakalı olabilir. Hani burada bir şekilde birilerine yardım etmek, burada zorlandığı zaman yanında olmak, sürekli birilerine destek vermek, iş seçimi yaparken de bu şekilde yapıyor olabilirsiniz. Hani ödül beklemeden sevgiye dayanarak birilerine destek vermek eğilimi olabilir. Ya da burada yaptığınız seçimler arkadaşlar, buna çok dikkat edin. Aslında karşılık vereceğini düşündüğünüz için bu yardımı yapıyor olabilir misiniz? Karşı tarafa. Yani birilerine yardım ediyorsunuz, kurtarıyorsunuz ama bu kurtardığınız kişileri olabilir. Bu iş olabilir, aile olabilir, hani birileri olabilir. Burada bir şekilde arkadaşlar karşı tarafın size muhtaç olmasını mı istiyorsunuz? Hani yaptığınız yardımları bu şekilde mi yapıyorsunuz? Karşı taraf size muhtaç hani olsun gibi. Böyle bir şey verdi. Şimdi burada belki de dediğim gibi çektiğiniz bir takım sıkıntılardan dolayı burada sevgiye dayanarak mı yapıyorsunuz bunu? Yoksa hani bu karşı taraf size bir şekilde ihtiyaç duysun diye mi yapıyorsunuz?
Evet, böyle bir şey verdi. Şimdi burada ne olabilir onu söyleyeyim. Geçelim, bu bir yorumdu. Burada bir takım kararlar alacak olabilirsiniz. Mahkemelik süreçler olacak olabilir. İşin içinde maddiyat, çocuk ve aile, büyük aile durumları varsa arkadaşlar. Burada bir şekilde bunların karşılığını istediğiniz gibi almak konusuyla alakalı bir müddet daha birilerine fayda sağlayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yani bu şöyle söyleyeyim. Atıyorum bir evliliğiniz vardır. İşin içerisinde para var, çocuk var, aile var. Hani her şeyi düşünüyorsunuz. Burada kendinizi düşünmek zorundasınız. Bir karar verip belki bir müddet daha bu evliliğin içerisinde kalmak isteyecek olabilirsiniz. Evet, böyle bir durum. Ya da bir iş yerindesinizdir. Burada bir şekilde çocukluktan gelen bir takım travmalar da var olabilir. Belki de çocukla alakalı mevzular. Hani bir yerde kalma olabilir. Ya da birilerine destek olmak olabilir. Böyle bir durum verdi. Şimdi kendinize göre alın arkadaşlar. Evet. Yani bir evlilik var mesela. Acaba sen sevdiğin için mi bu evlilikte duruyorsun? Yoksa burada bir şekilde bir beklentin var. Bunu elde edip etmek istiyorsun mesela. Ama şu anda edemiyorsun. Onun için bir şekilde buna tabi kalmak zorunda kalıyorsun gibi bir durum. Tabii bu iş yeri için de olabilir arkadaşlar. Yani kendinize göre alın. Evet, şimdi burada bir kaos durumu görüyorum. Ev ya da iş yeriyle alakalı tekrar arkadaşlar. Bu bir patron olabilir, bir baba figürü olabilir. Ne bileyim böyle biraz kendini düşünen, egoları yüksek bir karakter olabilir. Aynı hanede olabilirsiniz, aynı iş yerinde olabilirsiniz. Burada bir takım arkadaşlar dön dolaş başa sarma, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşama, kısır döngü yani. Yaşadığınız birileriyle birazcık kaos durumları olacak olabilir. Şimdi burada bir takım bilgiler var. Tamam mı arkadaşlar? Bu bilgiler sizden gizlenen, saklanan bilgiler de olabilir. Sizin sakladığınız bir şeyler de olabilir.
Yani ya sizden bir şeyler gizleniyor ya siz birilerinden bir şey gizliyorsunuz. Bir onu bir soruyorum. Diyorum ki tamam anladık böyle. Bu kaos neden yaşanıyor diye soralım bakalım. Bir kaos çıktı arkadaşlar. Tamam, evet. Evet arkadaşlar. Yani burada siz ya da karşı taraf. Bu bir patron olur, baba olur, işte neyse artık. Burada bir gizli bir şey var. Gizli bir iletişim olabilir. Gizli bir başlangıç olabilir. Burada evet bir şeyleri öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bundan dolayı bir çatışma olabilir. Bu neyse bir şeyler ortaya çıkacak. Zaten bu biliyorsunuz arkadaşlar. Dolunay Akrep'te, Dolunay Akrep'te bir şeyler ortaya dökülebilir. <laughs> Biliyorsunuz böyle bir etki olabilir arkadaşlar bazılarınız için. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Bir çevredesiniz, iş çevresi olabilir. Daha çok maddiyatın da işin içerisinde olduğu bir çevre olabilir belki. Burada zorlanıyorsunuz diyelim ki. Size burası iyi gelmiyor. Burada belki bu çevrenin içerisinden çıkıp arkadaşlar farklı yollara gitmek arasında sınırdasınız yani. Hani ya orada kalacaksınız ya da bu durumu bırakıp gideceksiniz. <coughs> Ama burası sizin bir şekilde alıştığınız bir yer. Hani bu duruma alışmışsınız. Ve burada bir takım seçimleriniz doğrultusunda belki de geleceğe dair güzel adımlar. Şimdi bakın iki durum arasında hani gitmek mi kalmak mı? Aslında durduğunuz yer sıkıntılı. İki durumun arasında bir adım atsanız her şey değişecek belki de. Burada süreçte bu süreç size olgunluğu öğretecek arkadaşlar. Yani burada bir şekilde terk edilme korkusu yüzünden, bakın tekrar aynı durum.
Burada terk edilme korkusu yüzünden bulunduğunuz çevreyi zarar görseniz dahi bırakmıyorsanız ya da bir ilişkiyi, <coughs> yani burada alışılmışlık var ve bir şekilde hani terk edilme korkusu var. Burada artık arkadaşlar birazcık hani bağımsızlığınızı ilan edip kendi yolunuza gitmek, olgun bir birey olaraktan kendi seçimlerinizi yaparak ilerlemek olacak olabilir. Hani şu an sınırdasınız yani. Hani gitmek mi kalmak mı? Bir adım atsanız durum değişecek. Evet, böyle bir durum verdi. Evet. Burada kalmak da arkadaşlar size sıkıntı veriyor. Bu iş yeri de olabilir. Yani ne bileyim bir çevre vardır alıştığınız, o arkadaş çevresi olur falan filan yani. Burada aslında yetenekleriniz çok fazla ama bir takım şeyleri idare etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü burada bir takım engeller var önünüzde. Bu engellerden dolayı arkadaşlar akışta ilerlemeye çalışıyorsunuz. Yani akışa bırakmak kendinizi. Şimdi burada şunu bir sormak istiyorum. Bununla ne demek istedi? Vallahi arkadaşlar burada şöyle önümüzdeki süreçte şimdi mantık, duygular arasında, mantıkla duygular, mantık demeyeyim de daha radikal olup hani daha mantıkla ilerlemek ile duygusal ilerlemek arasında zorlanacağınız bir süreç olacak muhtemelen. Hani mantığın el vermiyor ama duyguların farklı bir şey söylüyor. Şimdi burada bir şekilde yapmanız gereken şey arkadaşlar, şefkatli davranarak kararlar almak.
Şimdi burada ama bir davanız var. Yani yapmak istediğiniz bir şey var. Bu yapmak istediğiniz konu neyse arkadaşlar, kişisel kazanç sağlamak üzerine bu yolda devam ediyorsanız, hani bu akışta kalmak, hani zorlanıyorsunuz ama idare etmek gibi konuları yaşıyorsanız, burada dedi ki arkadaşlar, özellikle her şeyin mümkün olduğu inancı, pozitif düşünmeniz gerektiğini, her şeyi başarabileceğinizi bilmeniz gerektiğini, adım atarken de tamamen masum, saf, ilahi sisteme teslim olarak seçimler yapmanız gerektiğini söyledi. Yani mantık mı, duygular mı? İkisi ortası arkadaşlar. Ama tabii bunu yaparken de dediğim gibi kişisel kazançlar yerine burada her şeydeki güzelliği görmek, her şeyin mümkün olduğunu fark etmek, depresyondan uzak kalmak ve masumca saf enerjilerde hareket etmeniz gerekiyor. Şunu yapabilecek misiniz? Yaparsınız yani. Hem de fazla düşünmeden. Yani potansiyel var, yapabilme gücünüz var. Ama burada sizin yapmanız gereken şey tamamen asıl saflıkta, masum enerjilerde kalıp seçimler yapmak. Böyle bir durum verdi. Şimdi burada arkadaşlar gördüğüm, eğer bir ilişkiniz varsa barışabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bir ortaklığınız varsa pozitif yönde gelişmeler olabilir. Hani bir uyum, bir barışma durumu olacak dedi. Onu söyleyeyim. İşin açıkçası bu. Hani bir müddet bu durum hala devam edecek olarak görünüyor. Onu söyleyeyim. Hani duygu evliliğiniz vardır. Aynı şekilde devam edecek. Ondan sonracıma barışmalar olabilir. Maddiyatla ilgili iyi gördüm arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Maddiyatla ilgili bir takım kararlar, adaletle ilgili konular olabilir. Burada alacağınız bir takım paralar olabilme ihtimali var. Şimdi bu paylaşılan paralar.
olabilir. Hani iş arkadaşları vardır, ikiye bölünüyordur. Ne bileyim aileden gelen bir para vardır, bölüşülüyordur. Hani bir yerden para alacaksınız. Bu paralar paylaşılacak. Size de gelecek paralar olacak. Maddi anlamda pozitif gördüm. Onu söyleyebilirim. Ya da işte iş yerinden falan para alacaksınız. Maddiyatta sıkıntı yok. İlişkilerde ve ortaklıklarda barışma, uzlaşmalar olacak dedi. Muhtemelen burada idare edeceğiniz, stabil bir şekilde yürütmeye çalışacağınız bir süreç olacak dedi Mayıs ayı arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Görüşürüz.